Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaklaşık 490 TL'ye 500 TL'ye aldığım Mager marka. Üzerinde 1000 Watt yazıyor. Kutuda 900 Watt yazıyor. Sipariş verirken de 900 Watt olarak satın aldım. Taşlama makinesini göstereceğim. Bu 6 kademeli buton var. Kutunun içeriğinden şu çıktı. Bunu az önce monte ettim. Bunu takıyorsunuz. Şuradaki vidayı sıkıyorsunuz. İçinden 2 adet ince şey göndermişler. Taşlama diski. Daha sonra bir adet yan tutacağı. Bu önemli gerçekten. Şunu taktığınız diğer tarafa takmanız gerekiyor. Bunu buraya takmanız gerekiyor. Ve içinden bir de kömür vardı. Evet, kömürler de burada. Yedek kömür çıkıyor. Yani genelde kömürlerden önce makinenin ömrünü tamamlaması söz konusu oluyor. O yüzden nedenle çok kullanacağınızı zannetmiyorum. Şimdi diski çıkartmak için şuraya basıp bu kilitliyor sistemi. Bununla şeyi açacağım. Gördüğünüz gibi tık diye oturdu. Ben eski bir disk kullanacağım. Şimdi daha küçük bir disk. Evet, takıyorum. Şimdi aleti hep birlikte çalıştıralım. Şimdi şu kısımları şey yapacağım, taşlayacağım. Şimdi üretilmiş bir marka. Muhtemelen kendi isimlerini şey yaptılar oradaki bir fabrikaya. Üzerine dikkat etmeniz gereken maksimum takabileceğiniz disk ya da şeyin boyu yazar. Bu küçük bir alet olduğu için 125 diyor. Maksimum 125 milimlik şeyler takılacak. Şurada da şey kilidi var. Şu kilitle bastığınız zaman bu şekilde kilitleniyor. Ta ki tekrar butona basıncaya kadar. Butona bastığınızda salıyor. Şu an birinci hızda. İkinci hızda dördüncü, Evet. Şimdi bu aleti yaklaşık bir 5 dakika kadar kullandım. Baktığımda çok az ısınmış. Böyle çok hafif makinede bir sıcaklık var. Gayet güzel ısınması falan. Düşük güçlü aletler satın aldığınızda gerçekten 900 watt mı bilmiyorum. Fakat düşük güçlü aletler satın aldığınızda gerçekten çok fazla ısınıyor ve işinizi yarım bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Bu şekilde alet güzel. Fakat işte ömrü ne kadar olur bilemiyorum. Sonuçta Çin malı dandik bir alet. O yüzden daha kaliteli aletleri eğer durumunuz varsa tavsiye etmenizi tercih ederim. Ben çok fazla bu aleti kullanmayacağım için, yani ayda yılda bir kullanacağım için böyle bir alet satın aldım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp Hobi Tadilat kanalına abone olmayı unutmayın.